Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Cumartesi günü sabah bir video gelecek. Canlı yayın ne zaman yapacağız diye. O yüzden takipte kalın ki akşam e, canlı yayını kaçırmayın. O zaman hemen videoya devam edelim. Süleyman Alp T V kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir duyuru videosu, yani bu videonun bir amacı yoktur. Bugün sizlere iki tane duyuru yapacağım. Umarım bu duyuru videosunu beğenirsiniz. Birinci duyuru videom cumartesi günü bir canlı yayın yapmak istiyorum. Allah izin verirse. Bu canlı yayın e, konusunu siz belirleyeceksiniz. Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Çünkü ben ne e, seçeceğimi bilmiyorum. O yüzden size bırakıyorum arkadaşlar. E, umarım güzel bir canlı yayın yaparız. E, ilk böyle canlı yayın on beş dakika olur, yirmi dakika olur. Ama sonraki eğer canlı yayınlarımızı eğer beğenirseniz tabii ki de yarım saat olur, belki bir saat olur. Canlı yayınlar yaparım arkadaşlar. Ama canlı yayın yapmam için tabii ki de e, yorumlar bölümüne ne amaçla yapacağımı söylemeniz lazım. İşte abi hayat nasıl gidiyor olabilir, işte ne diyebilirsiniz bilmiyorum, işte size bağlı bir şey. Yorumlarımız artık açıldı ve artık i butonlarımız da açıldı. Yani onları da tıklarsınız, beni çok mutlu edersiniz. İkinci duyurumda arkadaşlar, artık ben çok video attığım için abonelerimiz de artıyor arkadaşlar. Size öncelikle çok teşekkür ederim. Ben Mayıs'ın on birinde falan bir üç yüz elli abone olduk diye bir video atmıştım. Şu anda abone sayım üç yüz altmış yedi üç yüz altmış sekiz abonem var. Yani iyi bir değerimiz var. Yani hızlı hızlı artıyoruz ben çok video attığım için. İkinci duyurumda eğer Ağustos ayı eğer Ağustos ayı bitene kadar eğer beş yüz böyle göstermiyor, beş yüz abone olabilirsek ağzınıza layık, yani bir buçuk saatlik, bir saatlik mükemmel bir video gelecek arkadaşlar. Videonun konusunu sürpriz olarak belirliyorum ama video enfes olacak arkadaşlar. Eğer beş yüz abone tabii ki de olursak. Bu video bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenme, beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.